Günaydın. Nasılsın, iyi misin? Bak sayacağım, ona göre doğru kapıya koşacaksın. Hazır ol. Üçte ama üçte tamam, bekle bekle bekle. Bir, iki, bir, bekle. Bir, iki, üç. Günaydın, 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 günaydın. Yavaş yola çıkma. Günaydın, günaydın, günaydın. Günaydın, sular yere dökülmüş. Yastık düşmüş. Burun şarjı çekilmiş. Bir gün farklı bir şey olsa şaşardım zaten, değil mi? Günaydın. Neredesin aşkım? Ha Necla. Neredesin kız? Gel bakayım, gel aşkım, hadi gel. Hadi mama zamanı, hadi. Dur. Al al gel, bırak gel. <laughs> Sen buraya gel, buraya. Buraya gel, buraya, buraya. Buraya gel. Buraya gel. Al pandam, al. Allah Allah. Yok canım. Yavaş, sakin ol, sakin. Tamam, hepsi senin, sakin ol, yavaş.